Şanlıurfa Suruç Aşağı Karıncalı köyünde köylüler yağmur duası değil, elektrik duasına çıktılar.
İşimiz Allah'a kaldı.
İşimiz Allah'a kalmış. Gördüğünüz gibi sabah saat 4'ten akşam saat 7'ye kadar elektrikler her gün kesik.
Uzakta eğitimi nasıl yapacağız? Çocukların eğitimi nasıl uzakta eğitim yapacaklar?
Hadi yorumlarınızı yapın.
12 Aralık'ta sabah saat 6'dan akşam 6'ya kadar elektriğimiz yoktu. Bugün 14 Aralık. Sabah saat 6 elektriğimiz yok. Akşam gelir mi gelmez mi Allah bilir. Uzakta eğitimi nasıl yapacağız? Çocuklar televizyon yok. Su kalmadı. Maske, mesafe, temizlik diyoruz. Su olmayınca temizlik olur mu? Nereye başvurursak ancak diyor Allah'ın gücü yeter. Amenna, Allah'ın gücü her şeye yeter. Biz de Allah'a bize yalvarıyoruz. Allah'ım bize elektrik ver. Amin. Allah'ım bu zulme son ver. Amin. Köyleri jandarmayla basıyorlar. Evlere geliyorlar. Az yaktın diye ceza yazıyorlar. Çok yaktın diye ceza yazıyorlar. 30 mahallenin elektriği bugün yok Suruç'ta. Kime gidiyorsak çiftçi olarak tarım sulamada binlerce, yüz binlerce borç bize çıkarıyorlar. Nereye gidiyorsak ziraat odasına gidiyoruz. Kimsenin Dicle elektriğe gücü yetmez diyor. Allah'ın gücü ancak yeter. Amanna Allah'ın gücü her şeye yeter. Biz de Allah'ımıza elektrik istiyoruz. Elektriğimiz yok. Yok mu bir yetkili? Bu Dicle zulüm, Dicle elektrik zulmüne kim dur diyecek? Yeter artık. Köylü oğlu ne yapalım? Uzakta eğitim. Ya çocuklarım nasıl televizyon olmayınca nasıl çocuklarımız eğitim yapacaklar? Bak temizlik, maske, mesafe, temizlik diyoruz. Bak binlerce kişi toplanırdı bugün buraya. Sadece mesafe, maske, Covid kurallar nedeniyle kimse gelmesini istemedik. Ancak bu 15 kişiyle 20 kişiyle toplantımızı yaptık. Elektriğimiz yok. Biz elektrik istiyoruz. Su kalmadı. Temizlik nasıl, temizliğimizi nasıl yapacağız? Yetkililere sesleniyoruz. Yetmedi mi artık? Bu Dicle elektriğin sahibi kim? Bu meşhur şirketin sahibi kim? Yani bize her çiftçiye 100 bin lira ceza, 150 bin lira fatura. Fatura gidiyorsun, gel diyorsan abone su, tarımsal sulamada abonesi var ise adam ekimi yapmamış. 100 bin lira fatura çıkarıyorlar. Gidiyor oraya bir de gösterlik yetmiyormuş, 100 bin lira ceza çıkarıyorlar. Dicle Elektrik itiraza gidince git kardeşim diyor, bir çakaseli getir, seni borcundan biraz indirim yaparız. Çakaseli bulup getiriyor, kaçak kayıp diye 50 bin, 20 bin lira çiftçiden borcu düşürüyorsa 50 bin lira devleti soyuyor, devleti dolandırıyor, devletten para alıyor.
Allah'ım sen bize yardımcı ol.
Amin.
Allah'ım sen bize yardımcı ol.
Amin.
Allah'ın çok şükür ya, yağmur duası değil bu. Bu yağmur duası değil. Rahmet yağdı. Elektriğimiz yok. Biz kör elektrik duası. Allah'a yalvarıyoruz. Allah'ım elektriğimizi ver. Şu sana atıyorlar. Her şey sürmesin. Her şeye gücün yeter. Muhtarım, bu köyün muhtarı burada.
Amin.
Kaç 12 Aralık'ta kaç saat elektrik yoktu?
Elektrik sürekli yok. Sabah 5'te kesiliyor, akşam 6'ya kadar. Elektrik yok.
Başvurucu nedir? Kime başvuru? Kaymakamı arıyoruz, boş.
Kime başvuracağız?
Valimizi arıyoruz, koruma polisi çıkıyor.
Diyarbakır'a arıyoruz. Çalışma var diyorlar.
Neyin çalışması?
Sürekli çalışma var diyorlar.
Bunun gene eğer bir yerde bir kere çalışma, kara kış gününde, bu soğuk havada, bu Covid-19 pandemi nedeniyle çalışma sokağı yok, sokağa çıkma yasağı yok, elektrik de yok, su yok, temizlik yok.
Başka bir şey yok. Çalışma var diyorlar. Başka bir şey yok.
Nereye gidelim?
TEDAŞ'ı arıyoruz.
Yanlış bizim lafımız yanlış anlaşılmasın.
Çalışma var diyorlar.
Ben AK Partiliyim.
Elektrik ondan kesili diyorlar.
Ben AK Partiliyim. Kimseye de ben AK Partiliyim. Ve köylüden de bu yüzden de köylüden bu.
Biz hepimiz AK Partiliyiz. AK Partiliyle yürüdük, yorulduk, her şey yaptık.
Yani yanlış anlaşılmasın, tarafa çekmesin.
Sadece eziliyoruz.
Siyasi şey değildir. Sadece elektrik istiyoruz. Dizel zulmüne dur diyoruz.
Ha.
Ya kardeşim jandarma geliyorsun. Geçen jandarma öyle katıp köylere basıyorsun. Köyün birisinde jandarma birkaç arabasıyla bir iki tane sivil arabayla köyün önünde gelecek kadıncağızın askerde oğlu var. Ada kadıncağız bayılıp yere düşüyor. Ne oldu diyor oğluma. Ne oldu? Evladıma ne oldu diyor. Yani jandarmanın işi yok mu? Biz elektriğe hizmet verecek. Bu güçlü devletimin büyük, büyük liderime sesleniyorum. Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. Dünya sahip çıksınlar.
Bize sahip çıksınlar. Bize sahip çıksınlar.
Nereye gidelim? Teşekkür ederim ben.
Şu anda köylüler isyanda.
Allah'ım sen halimizi görüyorsun.
Gördüğünüz gibi.
Her şeyi diyor Allah bilir. Almanya senin her şeye gücü yeter. Sen bilirsin.
Trafo.